Buradaki amacım sizleri korkutmak değil, aksine kalp sağlığı konusunda bilinçlendirmek. Biz doktorlar ne iş yaparız? Arkadaşlarım beni böyle sessiz, sakin, küçük çocuklarla uğraşan, eğlenceli bir iş yaptığımı düşünürler. Annem beni her gün spor yapan, güçlü, kuvvetli, sağlıklı beslenen, kaslı bir insan olarak hayal eder. Toplum ne düşünür? Ferrari'mle, Lamborghini'mle, yatımla, özel uçağımla boş zamanlarımı golf sahalarında değerlendirdiğimi düşünür. Devlet, hükümet ne düşünür? Benim havadan para kazandığımı, ağaçtan para topladığımı düşünür. Ben kendimi Doktor House gibi düşünürüm. En çözülmedik sorunları çözen doktor olarak düşünürüm. Ama aslında ben böyleyim. Gece gündüz çalışan, her gün yenilikleri öğrenen ve bunları hastalarıma uygulamaya çalışan bir doktorum. Bugün dünyada ve Türkiye'de en sık ölüm nedeni nedir desem ne cevap verirsiniz? Kanser mi? A diyenler kimler? B diyenler? C diyenler? D diyenler? Dünyada ve Türkiye'deki bir numaralı ölüm nedeni kalp krizidir. Kalp krizi bütün kanser toplamından daha fazla ölüme yol açar. kırk yaşından sonra kalp hastalığına yakalanma riskiniz yüzde altmıştır. Bu odada oturanların yüzde kırkı, her yüz kişiden kırk kişi kalp hastalığından ölecektir. Dünyadaki rakam budur. Peki kimler kalpten ölür? Eğer tansiyon hastasısınız ve tansiyonunuz kontrol altında değilse kalpten ölümünüz yakındır. Sigara içiyorsanız öyle. Obezseniz öyle. Egzersiz yapmıyorsanız, sabahtan akşama oturup evde de koltuğun karşısında televizyon seyrediyorsanız kalpten ölüm riskiniz yüksektir. Kolesterolünüz yüksekse kalpten ölürsünüz. Şeker hastasıysanız kalpten ölürsünüz. Bakın bu son ikisi hiçbir şey yapamayacağımız nedenler. Anne babanızda kalp hastalığı varsa kalp hastası olma riskiniz yüksektir. Bunu değiştiremiyoruz. Ama siz burada anlatacak, anlatacaklarımı dinleyerek çocuklarınızın kalp hastası olma riskini bertaraf edebilirsiniz. Kalp hastası olmayarak. kırk beş yaşından sonra erkekler ve menopozdan sonra kadınlar da kalp hastası riskiyle karşı karşıyadır. Cep telefonu numarasını bilmeyen var mı aranızda?
Ayakkabı numarasını bilmeyen var mı? Bankamatik şifresini bilmeyen var mı? Yok. Peki, kolesterolünüz kaç biliyor musunuz? Biliyoruz. Tansiyonunuz nasıl biliyor musunuz? Şekeriniz kaç biliyor musunuz? Bu konuşmayı boşa yapıyorum o zaman. Herkes bilinçli zaten. Peki. Artık o kadar hazırlandım, dinleyeceksiniz, yapacak bir şey yok. Evet, bunların hiçbiri hayatınızı kurtarmaz. Ama demin sorduğum rakamları bilmek hayatınızı uzatır. Yaşam kalitenizi artırır. Ben ömrü altı şişede anlatıyorum. Ömrümüzün ilk altı yılı bu şişeyle geçiyor. Ve belki de en sağlıklı dönemi süt, değil mi? Tabii bu dönemde görünen kalp hastalıkları neler? Doğumla birlikte gelen konjenital dediğimiz kalplerde delikler, damarların yanlış yerden çıkması gibi hastalıklar var. Ve eğer bu dönemde aile sizi sağlıklı beslenmeye yönlendirmezse ileride kalp hastası olma riskiniz çok yüksektir. Çünkü temeller bu yaşta atılır. Hamile kadın eğer hamileliği sırasında sağlıksız beslenirse çocuğun karnındayken, çocuk daha karnındayken damarlarında kalp hastalığının ilk belirtileri başlar. Bu kadar net. İkinci şişemiz bu. altı yaşında bu şişeyle tanışıyoruz. on sekiz yaşına kadar bize eşlik ediyor. İşte aslında bu dönem en tehlikeli dönemlerden biri. Neden? Önlenebilir ölümlerin en büyük nedeni olan kolesterolle, fast food'la karşılaşıyoruz. Ben buna ekmek arası kalp krizi diyorum. Bu iki hayvana baktığımda kendimi aslan gibi görmek istiyorum. Niye şempanze olayım ki? Aslan gibi olmak varken. Ama sonra aynada dişlerime baktım. Aslanın dişlerine değil de şempanzenin dişlerine benziyor benim dişlerim. Niye ben et yemek için yaratılmamışım? Kolesterol yemek için yaratılmamışım. Aslan kalpten ölür ama şempanze hiç kolesterol tüketmediği için, sadece meyve sebze yediği için kolesterol düzeyleri çok düşüktür ve kalp hastalığı görülmez şempanzelerde. Ama tabii şunu söyleyebilirsiniz. doksan yıl maymun gibi yaşayacağıma on yıl aslan gibi yaşayayım. O da bir felsefe. Geldi yaşımız on sekize, üniversiteye gireceğiz, kazandık kazanamadık, iş hayatına atlayacağız, üniversiteyi bitirdik, iş bulmamız lazım, artık tek başımayız, başımızayız, bir bireyiz, aile bizden destek bekliyor. Hemen başımız sıkıştığında ne yapıyoruz? Bir büyüğümüze danışıyoruz.
Tabii bu dönemde bir başka zararlı alışkanlık da hayatımıza giriyor. O da önlenebilir ölümlerin en büyük ikinci nedenlerinden biri sigara. Ne olur sigara içmeyin. Sigara kanser yapmanın dışında, koah yapmanın dışında tansiyonun, hipertansiyonun en önemli nedenlerinden. Bir nefes sigara çekmekle kalp damarlarınız bir anda daralır ve kalp krizi, kalp spazmı geçirebilirsiniz. Evet, artık yaşımız kırklara geldi. Biraz entel olduk. Kariyerin basamaklarını çıktık, müdür olduk. Kendi işimizi kurduk. Ne yapıyoruz? Daha sofistike içkilere dönelim değil mi artık? Konyak olur, viski olur. Dördüncü şişemiz kırk ile elli yaşlar arasında. Bizi nereye sevk ediyor? Zaten o güne kadar sigara içmiştik. Spor yapmamıştık. Sağlığımıza dikkat etmemiştik. Şimdi de televizyonun karşısında, çok da çalışmamıza gerek yok artık, titremiz yükseldi. Televizyonun karşısında elimizde kumanda, cep telefonları, bilgisayarlar, abur cubur, hareketsiz bir yaşam. İşte obezite de önlenebilir ölümlerin en büyük üçüncü nedenlerinden biri. Bakın hepimiz on sekiz yaşında böyleyiz. kırk yaşında böyle oluyoruz. Neden böyle oluyor biliyor musunuz? on sekiz yaşından sonra her yıl aynı yemeği yeseniz bile vücut metabolizmanız düştüğü için o yediğiniz yemeği yakamıyorsunuz ve o birikmeye başlıyor. Bu matematiktir. Siz bankacılar matematiği iyi bilir, seversiniz. Girenle çıkanın dengelenmesi lazım, bir muhasebe. Ama bazal metabolizmanız düştüğü için maalesef bu dengelenemiyor ve hepimiz bu hale geliyoruz. Diyet, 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 diyet. Daha bir haftadır diyetteyim, şimdiden neşemin yarısını kaybettim diyor. Doğru, neşemiz kaçıyor değil mi diyet yapınca? Sevdiğimiz şeyleri yiyemeyince. Diyete başlıyorsunuz, iki gün sonra üç kilo verdim diyorsunuz. üç kilo veremezsiniz. Su kaybetmişsinizdir. üç kilo iki günde verilmez. Ağlamaktan olacak bu da, üzüntüden ağlayacaksınız. Yok, ekmeği bandıra bandıra yemeği severiz. Aslında restoranlara gittiğimizde menülere bakıyoruz ama ne görüyoruz? Et yemekleri, balık yemekleri, pizzalar, makarnalar. Aslında onu görmüyoruz. Bakın burada çok güzel şey yapmış. Kanser yapanlar, damar tıkayanlar, kolesterolü yiyecekler, değil mi? Ve işte domuz gibi dini nedenlerle yasak. Menülerde bunlar yazıyor aslında. Doğru bakabilsek bunları göreceğiz açıklama olarak. O zaman mağara adamı gibi yaşamak en iyisi herhalde. Mağara adamları ne yapıyorlardı? Mamutları avlayamıyorlardı. Mecburen kaçıyorlardı. Yağlı et mamut. Böylece kolesterol almamış oluyor. Kaçarken egzersiz yaptığı için kilo sorunu da yok. Ne var ortalıkta? Sadece ot var. O zaman ot yiyor. İşte mağara adamı diyeti diye de bir yaklaşım. Mucizevi bir yiyecek ya da diyet yok. Ama mucizevi bir mutfak var. Akdeniz mutfağı. Biz de bu açıdan çok şanslıyız. Bakın, Bakıyorlar araştırmacılar, Girit bölgesinde, Ege bölgesinde yaşayanlarda kalp hastalığı neredeyse hiç yok. Çok düşük. Neden böyle diyorlar? İşte bu diyeti buluyorlar. Bakarken bile benim iştahım açılıyor. Yeşillikler, bir mucize olan zeytinyağı, baklagiller, deniz ürünleri, balık. Seviyorsanız alkol, sevmiyorsanız alkol tavsiye ediyoruz. Geleceğin mutfağı obezite önleme açısından bence böyle olmalı. Siz kendiniz kendi iradenizle yapamıyorsunuz ama bilgisayarlar bunu bize yaptıracaklar diye düşünüyorum. Ve obeziteyi yenmek için mutlaka hareket etmeniz. Süpermen de aynı dertten muzdarip. Ne, kimler hipertansiyona yakalanıyorlar? Obezseniz, egzersiz yapmıyorsanız, tuzlu hazır gıda tüketiyorsanız ve kaçınılmaz olarak yaşlanıyorsanız hipertansif oluyorsunuz. Toplumun yüzde altmışı elli yaşından üstünde hipertansif olur. Hipertansiyon şu demek, bir hastalık değil. Damarlarınız artık gevşeyemiyor, yaşlandı demek. Bunları engellemek sağlıklı yaşam kurallarını uygulamakla mümkün. Çok zor şeyler değil. Hazır gıdadan kaçalım. Ve mutlaka zaman zaman tansiyonunuzu kontrol ettirin. Çünkü hipertansiyon çok sinsidir, ölümcüldür ama tedavi edilir. Beşinciye geldik. İlk dördü bitirdik. Nedir? Diyabet, şeker hastalığı. Kimler diyabet olur? Aynı şekilde gene obez olanlar, ailede diyabet hikayesi olanlar, egzersiz yapmayanlar, diyabet eşittir göbektir, kilodur, kilo eşittir diyabettir. Ve diyabet de yüksek şekerle seyreden kalp hastalığıdır. Kalpten ölür bunların çoğu. on hastadan sekizi kalpten ölür diyabet hastalarının. Evet, son neden, altıncı neden egzersiz yapmamak, sedenter yaşamak diyoruz. Sedenter yaşamak, egzersiz kilonuzu korur, şekeri düşürür, tansiyonu düşürür, kolesterolü düşürür. Ve bedava. Çıkın dışarı yürüyün, tempolu yürüyüş. Önerdiğimiz egzersiz bu. Salonlara gitmenize gerek yok. Hareket edin. Yaşam hareket demektir. Önerdiğimiz egzersiz, tabii ki kas yapabilirsiniz ama kalp için yararlı olan egzersiz tempolu yürüyüş, yüzme, izotonik egzersizler. Ne sıklıkla yapalım? Haftada beş gün, günde en az otuz dakika tempolu yürüyüş şeklinde. Şimdi kaç yaşına geldik? Kaçıncı şişedeyiz? Dördüncü şişedeyiz. elli yaşına doğru geliyoruz. Tansiyonunuz yüksek, şekeriniz var, obezsiniz, spor yapmıyorsunuz. Peki bu siz olabilir misiniz? Bu hareket neyi anlatıyor biliyor musunuz?
Kalp krizi geçirenlerin tipik hareketidir. Kalp krizi ağrısı göğsün orta alanında, kravat alanında olur. Hemen şurayı tutarsanız çok ciddi ağrı, bir kemerle göğsünüzü sıkıyorlarmış gibi baskı, bir fil oturmuş gibi ağırlık hissi olur. Bütün bu riskleriniz varsa kırklı yaşlarda kalp krizi geçirmeniz işten bile değildir. Eğer böyle besleniyorsanız bir damarınıza stent koyuyoruz. Bunu yiyorsanız iki damarı hak ediyorsunuz. Ama bunu yiyorsanız işiniz zor. Beş damara birden stent koymamız lazım. Sağlık boğazdan geliyor, boğazdan da gidiyor. Evet, kalp krizi de geçirdiniz, depresyondasınız, ne olacak? Çoluk çocuk var, daha okuyorlar. Hayata doyamamıştınız, tam da kariyerin doruklarındaydınız. Bir ayağınız çukurda. Artık hemen ne yapıyorsunuz? Onu bunu bırakıp zarar alışkanlıkları suya dönüyorsunuz, egzersize başlıyorsunuz. Ne yapabilirim? Diyetisyene gidiyorsunuz. Bir şok, travma yaşadınız. Bunların hepsi sizin elinizde. Ve işte final. Hastanede altıncı şişeyle hayata veda ediyorsunuz. Peki bu altı şişeyi elli yılda mı, doksan yılda mı tüketelim? Bugün doksan yıla çıkmak çok mümkün, olası bu anlattığım şeylerle. Bakın biz doksana da Bayındır Sağlık Grubu olarak yeterli bulmuyoruz. Dünya rekoru bizde. doksan altı yaşındaki bir hastamız, eski Anayasa Mahkemesi Başkanı geldi. Çok aktif, dinamik, beyni pırıl pırıl, her gün sahilde iki kilometre yol yürüyor. Nefes alamıyorum. Bir muayene ettik. Aort darlığı var. Yaşlılıkla birlikte ortaya çıkan aort kapak darlığı. Aldık. kırk beş dakikalık bir işlemle kasıktan anjiyo yapar gibi. Eskiden bu hastalar ameliyat olamadıkları için ileri yaş nedeniyle ölüyorlardı, ölüme terk ediyorlardı. Ama Türkiye'de yapan ikinci grubuz biz bunu. Bu işlemi. Halen de birçok hastamız var, yapıyoruz. Bu yöntemle bu hastalar kırk beş dakikalık bir işlemle hayata geri dönüyorlar. Sosyal hayatlarına, egzersiz hayatlarına geri dönüyorlar. İşlemden bir gün sonra bir sorun yoksa beş altı günde hastamızı taburcu ediyoruz, evine gönderiyoruz. Bakın böyle pırıl pırıl delikanlılar bunlar. Bir tabi club'ımız var. Geçen sene bir toplantı yaptık onlarla. Hepsini çağırıyoruz, konuşuyoruz. Yaş ortalaması şu anda seksen yedi, en yaşlı hastamız doksan altı, en genç hastamız seksen bir. Tabii bunu ben tek başıma yapmıyorum. Biz bir ekibiz. Kalp ekibi diyorum buna, heart team diyorum. Her birimizin çok büyük katkıları var, emekleri var. Bir orkestra gibiyiz aslında. Belki ben biraz şefliğini yapıyorum ama herkesin çaldığı, oynadığı bir rol var. Hastalara sadece sağlık hizmeti, bilgi, alın teri vermiyoruz. Kanayan bir hastamıza da bu benim servis sorumlu hemşirem, bu ben. Kanımızı veriyoruz. İhtiyacı olduğunda.
Bayındır Sağlık Grubu'nu bir ay önce yaklaşık tıp bayramı nedeniyle Londra'dan bir davetiye geldi bana. Lordlar Kamarası'nda konuşur musun diye. Bayındır Sağlık Grubu'nu orada temsil ettik. Neler yaptığımızı anlattık. Bu bizim için çok gurur verici bir şeydi. Yani diyoruz ki kalp hastalığı kader değildir. Kalpten ölmeyelim. Bu elimizde, sizin de elinizde, bizim de elimizde. Beraber bir ekip olmalıyız. Ben gol atamam, ben size pas veririm, golü siz atacaksınız. Beraber konuşuruz. Benim çocukluğumda ayakkabıcıya, bakkala gittiğim zaman böyle bir şey var. Bilmiyorum gençlerden bunu hatırlayan var mı ama şöyle duvarda yasa, asılıydı bu tablo. Veresiye satan, o zamanlar tabii kredi kartı yok. Deftere yazılır. Veresiye satan iflas ederdi, parasını toplayamazdı. Ama peşin satan her zaman gayet keyifli olurdu. Ben de bunu kalp hastalığı için nasıl benzetebilirim diye düşündüğümde kalp hastalığı risklerini yönetemeyen ve yöneten. Bunları yönetebilirsiniz. Bunları tanıdınız mı? Bunlar bin sekiz yüzlü yılların sonunda Amerika'daki bankaları soyan haydutlar, Dalton kardeşler. Üç kardeş bir de kuzen, değil mi? Bir de anneleri var bunların. Bakın Dalton kardeşlere ben şöyle diyorum. Sigara, kolesterol, şeker, tansiyon. İşte bu çetede ömrümüzden on yıllar çalıyor. Neden kaptıralım yıllarımızı bu çeteye? Bu da anneleri ne yapar? Pasta yapar. Hapishanedeyken onlara götürür ama içine testere saklardı. Böylece oradan kaçarlardı. O da obezite olsun. Bunu tanıdınız mı? İyi adam. Bu ben. İşte bütün hepsine savaş açıyorum ve hepsini durdurabiliyorum. Bayındır Sağlık Grubu'nda biz size bunların hepsini vaat ediyoruz. Bakın, kanıta dayalı tıp denen bir şey var. Bu ne demek biliyor musunuz? Çalışmalar yapılmış, bilimsel araştırmalar yapılmış ve insanlara yararlı olduğu gösterilmiş, dokümente edilmiş tedavi yöntemleri. Kanıta dayalı tıbba, bu British Medical Journal, ünlü bir e, dergidir. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında orada bir yazı çıktı dergide. Kanıta dayalı tıbba yedi alternatif. Şimdi televizyonlara bakıyorsunuz, şöhretli bir sürü insan var. Konuşuyorlar. Paça çorbası için işkembe yiyin, bilmem ne yapın, şunu yapın, bunu yapın. Bunlar şöhretleriyle hastaları tedavi ediyorlar. Oraya gidiyoruz. Hitap, çok iyi konuşan hekimler var. İkna ediyorlar sizi. Ama altında bir kanıt yok. Bağırıp çağıran hekimler, bazıları onları daha çok seviyor.
Ama en önemlisi bunun kanıtı var mı? Bu tedaviyi bana veriyorsun, bunun bana yararı var mı? Yı sorabilmek. Biz Bayındır Sağlık Grubu'nda bunu yapıyoruz. Aklımızda buradan giderken ne kalsın? Kalbinizi lütfen kontrolden geçirin. İlk yaş on sekizdir. on sekiz yaşında bütün risklerinizi önünüze dökün. Ondan sonraki risk durumunuza göre kaç yılda bir geleceğinizi doktorunuz size söyler zaten. Risklerinizi bilin, yaşam tarzınızı sağlıklı yaşam tarzına çevirin ve doktorunuza güveniyorsanız onun tavsiyelerine uyun. İlginiz için teşekkür ediyorum.